Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben yeniyim biliyorsunuz. Ee, birkaç gün önce bir tane video paylaştım. Gerçekten bu arada sizlere çok teşekkür ediyorum. Bayağı izlendi o video. Bir de yirmi iki abone için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada başka bir oyun oynamamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Eğer bir gün zamanımız olursa Mobile Legends oynayacağız. Bu arada benim sesimi de ilk defa duyuyorsunuz. Neyse hemen başlayalım. Brawl Stars'a giriyorum. Hadi bakın. İnşallah şarjım bitmez diyorum. Zaten seksen dört. Çok bir şey değil. Hadi bakın. Hesabımı bu arada eklemek isteyenler eklesin, bir önceki videoya gidersin.
Time for trouble.
Eklesin isteyen. İsteyen eklesin yani. Tamam, tamam ısrar ediyorum. Şeyde. Dur. Hay Allah. Buradan. Bu arada ben bu sezon çok şey olduğu için birazcık Supercell'e kırıldım.
Epic.
Yeni sezon yani gerçekten. Supercell bunu yaptığına inanamıyorum. Bu arada ben Lumi'yi açıyordum. Normalde şeyi açıyordum. Neydi onun adı? Ha, Pink'i açıyordum. Ama Lumi gelince fikrimi değiştirdim. Lumi'yi açıyorum şu anda. Amacım ise kupa kasmak. Zaten bir dakika nerede? Amacım şu beş yüz seviye almak. Zaten o zaman da Lumi açılıyor. Yani çok fazla, fazla bir şey de istemiyorum zaten. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada kulüpte Galatasaray. Öyle işte. Neyse hemen tek hesap. Çift hesaplaşmaya girelim. Burada gerçekten abone olup like atmayı da unutmayın. Neyse hemen başlayalım. Görevlere bakıyorum. Mıy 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 sekiz maçlar falan vesaireler var. Hemen başlıyorum. Hiç lafı uzatmadan başlıyorum. Bu amacım kupa kasmak. Bu arada şu Janet'in yeni gelen kostümü çok güzel. Ben onu çok beğeniyorum. Evet, şansımızda ne yazık ki Brock'a gelemedi.
Brawn and beauty.
Bunu şekilde yapalım. Bu arada ilkten nedense e, yeni olduğum için galiba Brawl Stars'tan gitti. Yani. Bu arada benim de koltuk seçmemin bir nedeni var.
Time for trouble.
Ben şuraya bir söyleyeyim. Benim koltuk seçmemin nedeni var.
Get off my mommy!
Neyse. Arkadaşlar bazen böyle bizim karakterleri yenebiliyoruz. Ben böyle oluyor. Eyvah. Öldük ya. Of.
Of öldüm.
Time for trouble.
Star hediyesi de vermedi ama önemli olan bizim kupa kasmamız. Önemli olan kupa kasmak, zaten çok az kaldı. Umarım bunu da başarırız. Bu e, bana ekrana yansıtma uygulaması söyledim ama ne yazık ki bunu da söylemediniz. Neyse. Bu arada e, aranızda
Watch out, here I come.
yayın yap yapmamı isteyen varsa yani yapabiliriz bir gün.
Time for trouble.
Yayın açacağım yani. O fikir bende var tabii ki.
Not the face!
Neyse gel buraya.
Nice headshot. Time for trouble.
Abi Lumi var, ne yapacağım? İyi aldılar. Lumi'yi alırsanız çok sevinirim. Bir tane
No way!
hemen alıyoruz.
Time for trouble.
Aldı zaten Lumi ama zaten.
Hey, what? Too pretty.
Hadi Barley senin ben ananı. Şimdi canlı yayın olsaydı söyler şey yapardım sizlere.
Brawn and
Hangi karakter alayım falan yapardım. Ama ne yazık ki yapamıyorum şu anda. Yani şu an canlı yayın bile değil. Ama neyse ben şimdi umudumu kesmeden Edgar'ı alıyorum. Veya bilmiyorum.
I could do this if I wanted to.
Bu arada Bibi'de kaç kostüm var? Diğer işte zombi Bibi falan vesaire zombi var. Evet, neyse. Bu arada ben CapCut'tan bazı editleri şey yapıyorum ama bunu CapCut'tan yapmayacağım. Direkt ben bunu CapCut'tan yapmayacağım. Sildim. Bence beş yayınları falan gelir yani. Amacım zaten kupa kasmak.
Too pretty for pain.
Bu yayında e, şey açmak.
Time for trouble.
Neydi lan? Lumi. Amacımız bu yayında, ay yayın diyorum, bu videoda Lumi'yi açmak. Video ölme.